Ne karışıyorsun be? Bırak ne halt ederlerse etsinler.
Ama komutanım Levent Üsteğmen.
E bırak kendi uğraşsın. İlla kafaya yedireceksin taş dolu çantayı.
Ne bu? Tatbikata mı gidiyorsunuz yine?
Yok be Fatovacı. Cadı taarruzundan korunuyoruz.
Bak bana diyorsan zaten canım sıkkın.
Uy saniye diyeyim.
Kerim Asteğmen'im. Kerime Hanım bana yardımcı olmamak için ne kadar çabaladığınızı duydu.
Nasıl duydu ya?
Vallahi kuşlar söyledi, bilemiyorum. Artık bir ara rolüme çalışmama yardımcı olursunuz herhalde.
Bıktım artık ya. Yok Suzan'ın ödevini yap, yok Suzan'ın rolünü çalıştır. Ben de alay komutanının kızı olmak istiyorum. Ya da oğlu.
Ya ah Kerim Asteğmen'im. Muzaffer amca aslında böyle şeylere çok kızar. Ama sizi asıl sizi Kerim'e silahıyla vurmaya çalışıyor ama siz farkında değilsiniz.
Ben nasıl kurtulacağım bundan ya? Bıktım artık, burama geldi.
Üzülme Asteğmen'im benim, üzülme.
Cemal.
Emredin komutanım.
Hamza.
Hop! Aha!
Bitirdin mi temizliği?
Bitirdim komutanım. Pırıl pırıl oldu vallahi. Bol dök yalı. Dökeyim mi? Tadar mısınız acık? Hı?
Saçma sapan konuşma. Manyak herif. Bir saattir buradasın. Tabii pırıl pırıl olacak.
Kalbimi kırıyorsunuz ama komutanım. Ben size hiç öyle şeyler diyor muyum ya?
Aa, üstüme iyilik sağlık. İstersen de. Çok yüz göz olduk zaten. Komutanınız olduğumu unutmaya başladınız.
Bak şimdi ya. Yani komutanım durup dururken eziklik yapmanın ne lüzumu var canım?
Allah! Suzan. Yine peşimde. Bana bak. Beni sorarsa görmedi.
Niye ki? Aha da gördüm. Hatta siz benim kalbimi bile kırdınız o görüşme sırasında.
Ayıp be. Kırk yılda bir bir şey istedik.
Yok vallahi kom çok kırıldım yemin et içimden bir şeyler koptu gitti ya.
Hamza!
Hı?
Tamam. Sonra konuşuruz. Görmedi.
Hmm.
Merhaba Hamza abi, kolay gelsin.
Sağ olasın albayımın suzisi. Bugün kaç kişiyi birbirine düşürdün bakalım fitnecen?
Aman, eskisi kadar keyifli değil artık burası. Her şey aynı. Vedat bile uslandı. Ya Kerim Asteğmen bu tarafa doğru gelmiş. Gördün mü?
Yok canım görmedim. Nasıl göreceğim? Hayırdır?
Bana rolümü çalıştırmak için söz vermişti ama habire kaçıp duruyor.
Aa, bak şimdi Kerim Asteğmen'ime. Ya yani iyi o komutan, hoş komutan da yani insan verdiği sözü hiç tutmaz mı canım?
Kerim Asteğmen'im.
Yaktım çıranı Hamza.
Aa, ben ne yaptım şimdi canım? Hayret bir şey.